Ömer saçmalama, ben adamla bu yüzden buluşuyorum zaten. Ayrılacağımı söylemek için. Söyleyeceğim birazdan.
Kaç defa buluştun ama söyleyemedin. Ben bugün burada bitireceğim bu işi. Benim yanımda ayrıldığını söyleyeceksin o adamdan.
Senleyken söyleyeceğim yani. Sen iyice delirdin herhalde. Adam sormayacak mı? Niye burada diye Ömer.
Sorsun. Kocan olduğumu söyleyeceğim.
Ömer sen iyi misin? Ben daha adama ayrılacağımı söylemedim. Evlendiğimizi mi söyleyeceğim? Hem söylersem o zaman evlendiğimizi herkes öğrenir. Erdal'ı bırak, annem, baban. Ne olur lütfen, lütfen biraz sakin, sırayla. Lütfen akıllı davranmamız lazım. Ne olur. Hadi ne olur git şimdi. Bak Erdal gelecek birazdan. Sana yemin ediyorum söyleyeceğim bu sefer. Sana yemin ediyorum. Ne olur bak böyle yapma lütfen. Ne olur Ömer. Yemin ediyorum söyleyeceğim. Ömer.
Ömer beni Gamze abla için terk etti. Ömer'le Gamze ablanın ilişkisi var.
Gamze.
Hoş geldin Erdal.
Ömer.
Ömer Bey de buradaymış. Tesadüfen karşılaştık.
Öyle mi?
Sen gelene kadar bana eşlik etti sağ olsun.
Ne güzel.
Biz de Tuna'yı konuşuyorduk. Çok üzüldü ya bu okul meselesiyle ilgili. Ömer Bey'e de diyordum keşke bir dönebilme şansınız olsa diye sen gelmeden.
Ben o konuyla ilgili elimden geleni yapmıştım ama... Hatta sen söylemiştin Gamze.
Hala anlayamadığım bir şekilde büyük bir tepkiyle karşılaştım. Nedense.
Allah Allah. Ben nedenini gayet iyi bir şekilde anlatmıştım oysa. Ama bir tekrar özet geçeyim.
Lütfen.
Bir suçum yoksa atmayacaklardı. Kimsenin minnetiyle de dönmem geri. Umarım bu konuyu da bir daha konuşmayız. Umarım verdiğiniz sözün arkasında durursunuz Gamze Hanım. İyi günler.
Lütfen. Ömer şey dedi, <clears throat> e, bu sefer sözünün arkasında durursan falan gibi şeyler. Ne demek istedi?
Ömer Bey, ben sana onun işten atıldığını söyledim diye biraz bana kızmış. Hmm. Bir daha yapmamam konusunda beni uyardı. Evet, o yüzden benimle konuşmak istemiş.
Ama bu konudaki hassasiyetini anlayamıyorum.
İşte söyledi ya, kimseye minnet etmek istemiyormuş.
Ama biraz tepkisel geliyor bana. Belki de daha derinde başka bir şey vardır.
Neyse ne, kapatalım biz bu konuyu. Bizi ilgilendirmiyor sonuçta.
Doğru dedim. Bizi ilgilendirmiyor. Bir şey içer misin?
Çay içeyim.
Pardon. Bize iki çay lütfen.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sen şey dedin telefonda konuşurken biz sana söylemek istediğim bir şeyler var dedin. Şey mi yoksa bu davet mekanı çok büyük ve şaşalı. Sen beğenmedin, onu mu söyleyecektin?
Erdal, benim için bunu söylemek hiç kolay değil.
Söyleme o zaman.
Ama söylemem lazım. Ben ayrılmak istiyorum.
Bir şey söylemeyecek misin?
Ne söylememi istiyorsun?
Ne bileyim.
Aslında şaşkınım. Ama neye şaşırmam gerektiği konusunda hala emin değilim.
Ne demek o?
Biz ilk tanıştığımızda ben senin için bir yabancıydım. Görücü usulü bir araya getirildik sonuçta. Ama sanki daha sonra bana karşı bazı hisler beslemeye başladın diye düşündüm ya. Şimdi evlenmeye ramak kala ne oldu? Ne, ne oldu da fikrin değişti? Ben, ben bir hata yapmadım değil mi?
Yok, hayır.
Ama bir şey olmuş olmalı.
Ben yapamıyorum. Seninle yakınlaşmakta zorlanıyorum. Olmuyor Erdal.
Biz bu ilişkiye başladığımızda da sen böyle hissetmiştin, kafan bir karışmıştı. Benden vakit istemiştin, görüşmeyelim demiştin. Sana iyi geleceğini söylemiştin. Ondan sonra hiç beklemediğim bir anda evlilik teklifini sen yaptın, hatırlatırım.
Evet biliyorum. Çok haklısın. Çok özür dilerim. Ben özür dilerim.
Özür dileme. Sadece acele etme. Biraz ara verelim. Birbirimizi görmeyelim. Belki ikimize de iyi gelir.
Yani tabii ki zaman ne gösterir hiç bilmiyorum. Ama bana umut bağlamanı istemem. Ben seninle bir ilişkimiz olabileceğini düşünmüyorum. Çok üzgünüm.
Bir şey var mı gerçekten? Bana söylemediğin başka bir şey?
Yok. Hiçbir şey yok. Ama yine de senin gibi biriyle tanıştığım için çok şanslı hissediyorum kendimi. Sen çok iyi birisin.
Sen de öylesin. Teşekkürler. Ama eğer dediğin gibi başka bir sebep yoksa lütfen kestirip atma. Bir düşün. Olur mu?
Erdal abi. Alo Erdal abi.
Süreyya, seninle görüşmek istiyorum.
Görüşmek mi istiyorsunuz? Ee, bu konuştuğumuz konuyla mı ilgili? Yani Gamze ve Ömer'le mi ilgili?
Evet. Yüz yüze görüşmemiz lazım.
Ee, yani aslında ben dışarıya çıkamıyorum ama. Ha, tamam, tamam ben bir şekilde yolunu bulup geleceğim. Dediklerimizden sonra aklı karışmış gibi sesi çok kötü geliyordu. E gidip o zaman kafasını netleştirelim.